Futkolik TV'ye hoş geldiniz. Değerli yorumcumuz Murat Özen, hoş geldin.
Hoş bulduk. Göktuğ'cum hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bomba gibi bir programa başlayacağız yine.
Vallahi senin enerjin çok yüksek. Senin enerjin yüksek oldu mu ben de yükseliyorum.
Sen acayip yükseliyorsun. Bak bu işte böyle iyi oluyor yani.
<laughs> Aynen, aynen doğru.
Hakikaten yani bak <laughs> şu dişlerini görüyorum, çok mutlu oluyorum.
Eyvallah kardeşim.
Abi harikasın. Şimdi saha dışından saha içine çekeceğim seni. Bütün takımları değerlendireceğiz. Çok kompakt bomba gibi bir iş yapacağız. Transfer döneminde inanılmaz flash transferler yaptı Fenerbahçe ve Galatasaray. Şimdi orta sahaları ele aldığımız zaman seninle daha önce konuştuk.
Evet.
Beşiktaş'ın orta sahasını çok kuvvetli görüyorduk ama oraya bir Mesut takviyesi geldi. Oraya bir İrfan Can takviyesi geldi. Galatasaray'a baktığımız zaman bir Gedson Fernandes takviyesi geldi. Onyekuru geldi. Beşiktaş'ta da iyi bir Adem'i işin içine atarsak bu üç takımın orta saha düzenini nasıl düşünüyorsun? Nasıl kurgularsın? Veya hangisi daha iyi? Hangisi bir adım önde oldu artık?
Ya atarsak değil, orada atmamız lazım artık. Adem'in artık biraz işlemesi lazım. Son 2 haftadır da işlemeye başladı Adem.
Trabzon maçında beğendin mi?
Beğendim.
Geri döneceğim.
Ya beğendim. Kötü değil Adem. Beğendim ama olay o değil aslında. Şimdi Fenerbahçe Mesut'u aldı.
Evet.
Mesut Özil Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir futbolcu. Yani ben iyi Beşiktaş taraftarıyım. Beşiktaş Kulübü kongre üyesiyim ama şimdi Beşiktaşlıyım diye de Mesut'u burada kötüleyecek bir halim yok.
Gömmeyeceğiz.
Mesut kendini ispatlamış. Türkiye Ligi'nin üzerinde bir futbolcu, tartışılmaz. Ama işte burada uyumu nasıl sağlayacak? Çünkü gittiği kulüplerdeki futbolcular çok iyi futbolculardı.
Tabii canım.
Yani Mesut çok zeki bir futbolcu.
Tartışmasız. Elneny mesela Arsenal'de. Çok iyi futbolcu.
Yani Mesut'a nasıl ayak uydurabilecekler?
İyi takımda.
Yani Mesut'un attığı bir ara pasa Fenerbahçeli kaç futbolcu o pasın oraya gidebileceğini düşünüp depar atacak. Yani o kabiliyette kaç tane futbolcu var? Çünkü Arsenal'de Mesut daha ayağını aldığı an futbolcu oraya depara başlıyordu.
Lacazette oynuyor. Aubameyang oynuyor. İşte hepsi var.
Yani müthiş futbolcular var.
Müthiş.
İşte orada bir uyum problemi yaşayacak mı onu çok merak ediyorum. Galatasaray'ın transferi de biliyorsun İrfan Can Kahveci'yi istediler.
Evet.
Olmadı. Fenerbahçe aldı. Gittiler
Gedson Fernandes.
Fernandes'i getirdiler. İyi futbolcu.
Onyekuru aynı takviye.
Onyekuru zaten bu hafta attığı goller ortada. İyi futbolcu. Kötü futbolcu diyemem. Beşiktaş'ın orta sahası bence artık Atiba'nın ben eski formuna uzaklaştığını düşünüyorum.
Yüzü geçen sene bu sinyalleri verdi. Ne olursa olsun.
Verdi. Orada işte alternatif olarak Dorukhan vardı. Dorukhan da biliyorsun transfer döneminden dolayı bayağı tepki oluyor. Yediği kırmızı kart var Trabzon maçında.
Psikolojisi iyi değil abi bence o çocuğun.
Ama Beşiktaş'ın iyi bir Necip'i var.
Necip Kral.
<laughs> Jokerimiz var.
<laughs> Evet.
Necip Uysal. Kaleye koy, kalecilik bile yapıyor.
Evet. Aynen.
Necip Uysal'ımız var. Yani Fenerbahçe'nin orta sahası çok güçlü bir orta saha oldu. Tartışılmaz. Ama Beşiktaş'ın bir takım oyunu var. Şu an Türkiye Süper Lig'de bence en iyi takım oyunu Beşiktaş oynuyor. O yüzden Mesut Özil transferi evet güç kattı Fenerbahçe'ye. Belki Fernandes transferi Galatasaray'a güç kattı ama ligin en iyi top oynayan takımı şu an hala Beşiktaş.
Galatasaray'a katacak.
Bir Mesut oynasın, bir görelim. Bir iki tane tekme yesin bakalım. Çünkü biliyorsun Türkiye'de futbol çok sert. Ha, İngiltere'de de evet sertti ama daha nasıl diyeyim sana, sistemde oynanıyor İngiltere'de.
Teknik kaçıyorlar orada yani.
Evet, Türkiye'de öyle değil.
Bizdeki gibi damdun değil yani.
Çift giriyorlar. İşte ne bileyim omuzu vurdu mu kendini tellerde buluyorsun filan.
Nasıl?
Bir mücadelesini görelim Mesut'un ama çok kaliteli futbolcu, tartışılmaz. Göreceğiz. Zaman gösterecek her şeyi.
Çok kaliteli bir Beşiktaşlı olarak sana. İrfan Can, Mesut, Gedson Fernandes. Hangisini şu anki kadroda Beşiktaş'ta görmek isterdin? Mesela.
Yani sorulacak bir soru değil tabii ki.
Değil mi?
Yani Mesut Özil, yani bu sorulacak bir soru değil Göktuğ'cum.
Beni. Ha, Mesut Özil pardon. <laughs>
Çünkü Mesut Özil gerçekten ligin üstünde futbolcu.
Değil mi?
Tartışmıyorum. Çok yani muhteşem bir futbolcu ama işte buraya ayak uydurması, Türkiye Ligi sert bir lig. Burada neler, nasıl bir futbol oynayacağını merak ediyorum. Yani ne olacak acaba ya? Yani nasıl oynayacak?
Düşünsene gözünü kapatıyorsun. Mesut Abubakar'a salıyor arapasını. Cenk'e salıyor filan.
Ya güzel olurdu.
Orada o yok ama işte.
Güzel olurdu ama olsun. Bizi de Adem'de insanlar.
Onu bekliyoruz diyorsun.
Bekliyoruz çünkü Adem de çok kaliteli futbolcu. İyiye de gidiyor şu anda. Gerçekten iyiye de gidiyor. Zaman gösterecek her şeyi. Şu an Mesut'u bir görmek lazım. Bir İrfan Can'ı Fenerbahçe'de görmek lazım.
Doğru. %100.
Çünkü Fenerbahçe camiasıyla Başakşehir camiası arasında çok fark var. Orada bir camianın şeyi var. Nasıl diyeyim sana? Ağırlığı var. Başakşehir'de kötü de oynasan kimse eleştirmez. Ama Fenerbahçe'de iki maç kötü oyna, sesler yükselmeye başlar.
Bittin.
O yüzden ben ligin zaten en büyük favorisi Beşiktaş olarak görüyorum. Kendi takımımı görüyorum. Çünkü gerçekten iyi futbol oynuyoruz.
Sahada ben de öyle görüyorum.
Ama saha dışını tabii biliyorsun, saha dışında bir ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Ya Türkiye Ligi'nin en önemli unsuru masa arkadaşlar. Yani bu masa üzerinde yapılan her türlü işler, ayak oyunu diyebiliriz. Bunlar çok büyük zararlar vermiştir Beşiktaş'a yıllarca. Bir takım diğer spor kulüplerine de. O yüzden o nokta biraz tehlikeli oluyor Beşiktaş açısından. Derbi var. Bomba transferlerle Kadıköy'de bir randevu var. Bu maçın kazananı kim olur? Yorumun nedir? Nasıl oynamalıdır takım?
Beşiktaş olur.
Kim olur? <laughs> Beşiktaş nasıl oynasın derbide?
Beşiktaş. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbisini inşallah Beşiktaş kazanır. Çünkü oradaki puan kaybı Beşiktaş'a yarayacak Beşiktaş kazanırsa. Onun haricinde Beşiktaş kazanamazsa dersen bana, ben Fenerbahçe'yi daha önde görüyorum maçta.
Peki sen o maçta Fenerbahçe...
Ama benim tahminlerime de çok fazla güven olmaz biliyorsun. Ne dersem tersi çıkıyor.
<laughs> Ne demek ki ben o? Senin tahminlerin tamamı doğru çıkar ya bize.
Ya ne dersem tersi çıkıyor ama ben Fenerbahçe'yi bir adım daha önde görüyorum. Çünkü Mesut takviyesi, İrfan Can takviyesi iş yapacak.
O zaman bir saniye şey yapayım şuradan. Direkt Ç02 Galatasaray <laughs> şuradan. Abi evin topusunu getirin, Galatasaray'a basacağım. <laughs> Fenerbahçe bir adım önde dedi.
Bir de olmazsa bunun videosunu koyma sakın bir yere bak.
Tamam bak.
Yok abi, hiç önemli değil. Yani sorun değil. Güzel oldu bu. Peki mesela sen Beşiktaş'ın başında olsaydın şu anda. Gerçi Sergen Hoca gerçekten çok verim alıyor da orta sahada hangi kurguyla hangi oyuncularla çıkardın? Cenk'i de attım kadronun içine. Şu anda
Vallahi ben Atiba'yı dinlendirirdim ya.
değil mi? Bir süre ama.
Ya bir sürü Atiba'yı dinlendirdim. Atiba'yı çok seviyorum. Abim gibi. Yani Atiba hata yaptığında bile
Kızamıyorsun ya.
vardır bir bildiği o hatayı yapmıştır diyoruz. Çünkü seviyoruz Atiba'yı ama ciddi bir performans düşüklüğü var. Yorgunluğu var. Hissediliyor yorgunluğu. Ben özellikle bu hafta Atiba'yı biraz dinlendirmesi gerektiğini düşünüyorum hocanın. İnşallah dinlendirir. Çünkü çok yorgun Göktuğ. Yani bunu belli ediyor artık.
Değil mi?
Atiba'nın hani derler ya böyle ayaklar gitmiyor derler ya bazen.
%100 öyle.
Veya çok yorgun olduğumu beyinle ayak birbirine ayak uydurmaz. Yapmak istediğini yapamazsın. Futbol tabiri vardı öyle, futbolcu arkadaşlar bilir.
%100.
Atiba'da ben onu hissediyorum şu anda.
Ben de hissediyorum.
Yani bu tamamen yorgunluktan dolayı olduğunu düşünüyorum. Dinlendirilmesi gerekiyor Atiba'nın.
Abi artık Atiba'da yani bu yaştan sonra bir de Beşiktaş'ın 10 numarasını oynamasın. 10 dakika bile oynamasın.
Evet.
Bak altı pasın içinde adamcağız ne hallere düştü. Topu arkasına attılar filan ama onu da oynamasın.
Evet. Çok çok çok.
Onu oynamak için bence alternatif. Benim şahsi fikrim. Çek abi o zaman Ghezzal'ı. Anlatabiliyor muyum? Orada değerlendir. Aynı etki olacak. O da top kaybediyor, o da top kaybediyor. O da takımı düşürüyor, o da takımı düşürüyor baktığın zaman. Anlatabiliyor muyum?
Ben bir de şunu da söyleyeyim hazır yayında.
Onu yap yani.
Ben Ghezzal'ın Beşiktaş'ta en son oyundan çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ta ilk Ghezzal çıkıyor oyundan. Ben mesela ona da anlam veremiyorum.
Diyorsun.
Yani hocanın oradaki düşüncesini acaba yani çünkü Ghezzal'ın ne yapacağı belli olmuyor Göktuğ.
Evet.
Yani alıyor geçiyor bir anda Aboubakar'la buluşturuyor topu.
Bir 80'e kadar görelim mi mesela, değil mi?
Bir görelim bakalım. Ama ilk Ghezzal çıkıyor mesela oyundan. O da bana biraz garip geliyor. Ben Ghezzal'ın en son oyundan çıkması gereken futbolcular içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kaliteli ya.
Ki Sergen Yalçın zaten teknik açıdan öyle bir futbolcuydu ki yani onu hiçbir şey yapmasa bile 90'a kadar hocalar içeride tutardı.
Evet.
Ve o bir dakikada maçı çözerdi.
Belki evet çözerdi. Aynen öyle.
Ghezzal da o yetenekte kabiliyetli bir adam. Abi Oğuzhan. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan.
Ya ben umudumu kestim ya. Ben Oğuzhan'ı çok tutuyordum ve gerçekten Oğuzhan'ın
Müthiş kalite ya.
geri döndüğünü düşünüyordum ama olmayacak galiba ya. Yani bu benim bilmiyorum yani futbolcuyu da çok böyle yorumlarımızda etkisi altında bırakmak istemiyorum ama herhalde olmayacak Göktuğ ya. Oğuzhan'la olmayacak herhalde. Yani veremiyor ya. Yani istediğimiz Oğuzhan'ı izleyemediğimiz için böyle. Yani çünkü şampiyon olduğumuz senelerdeki Oğuzhan'a bak, bir de şimdiki Oğuzhan'a bak. Dağlar kadar fark var.
Sen buradaki etkin şeyi fizik kalite yani Fizik yapısı, top oynarkenki hallerinden mi bunu böyle düşünüyorsun yoksa tamamen psikolojik mi? Ya tamam, psikolojik biraz fiziksel şey etkiler de
Bence ikisi de ya. Mesela Oğuzhan güçlenmedi bence ya. Ya mesela omuz omuza ben Oğuzhan hiç omuz omuza bir
nasıl o kadar nasıl kazandığı savaş yok diyorlar ya, hani yok.
yani gücü yok. Yani ya aslında vardır, evet, futbolcu kendine göre güçlü hissediyordur ama ben ekrandan mesela omuz omuza geldim mi Oğuzhan kaybeder diyorum.
Patlattığını bir düşünüyorsun.
Yani mesela Abubakar'la omuz omuza geldi, Abubakar alır diyorum. Ne bileyim Gezal alır diyorum. Anlatabiliyor muyum?
Evet doğru. Daha sağlam duruyorlar.
Yani daha sağlam duruyorlar. Mesela Oğuzhan'da bunu hissetmiyorum.
Kemik vardır bak mesela ben hep Rıdvan'ın biraz daha üstüne koyarak fiziklenmesini istiyorum. Hani boy mesela Gökhan Gönül'le
Ama Oğuzhan şimdi Rıdvan vuruyor.
yani Rıdvan kemik adam abi işte küçük küçük ama
Yoktu. Şimdi sen Rıdvan'la yan yana geldiğin zaman Rıdvan vura vura ilerliyor. Bak benim bir tane Serpil Tüzün'de Akın vardı.
tabii canım.
Akın Meral. Kulakları çınlasın onu da buradan. Sana şöyle söyleyeyim. 1.50-1.60 boylarında. Bak Göktuğ, bir gün omuz omuza gidiyoruz. Yağmur yağıyor. Serpil Tüzün de antrenmanı izliyor. Bana bir omuz attı. Ya ben 1.90'ım ya.
Ne orada?
Yani 1.87 boyum var benim. Bana bir omuz attı. Tellere girdim.
<laughs>
Tellere çarptım. Suya girdim.
Bir de yüzdün.
Yani yüzmeyi düşündüm ya. O şekilde soktu beni suyun içine. O kadar güçlüydü.
Tahmin ederim.
Mesela bizim takım kaptanımız vardı Uğur Tülümen. O omuz omuza ikili mücadelelerde ondan hava toplarını alamazsın. Mesela Akın hava topuna çıktığı zaman Uğur'dan top alıyordu. Ya minnacık bir şey ya bu dediğim adam.
At.
Minnacık. Şu an hala minnacık. Büyümemiş zaten. <laughs> Yakın arkadaşım olduğundan öyle diyorum.
<laughs>
Hala minnacık ama ya işte güç.
Birazcık kemik. Güç hakikaten öyle yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani güç.
Çok %100.
Messi şimdi adam bacaklarına bak, baldırlarına bak. Ama Messi'den top alamıyorsun.
Şimdi top da alamazsın, vura vura da gidiyor yani.
Messi de vuruyor. Vura vura gidiyor.
Hem topa hakim hem vurarak gidiyor.
İşte bunun aynısını Rıdvan yapıyor şu anda.
%100 öyle.
Rıdvan'a evet ufak tefek diyorlar ama Rıdvan'la ikili mücadeleye gir bakayım seni yerden yere vurur.
Aynen öyle.
Çünkü güçlü adam, omuzunu iyi kullanıyor.
Kuvvetli, kuvvetli.
Oğuzhan'da bu problem var. Ben Oğuzhan'la ilgili çok umutlu değilim artık. Yani benim umudum, ben sezon başında çok inanıyordum ona. Hep destek tweetleri de attım. Ama inancımı kaybettim.
Ben hala ve hala şunu düşünüyorum. Eğer içeri girerse, rotasyonun değişilmez bir elemanı olursa 20 dakikada bile fark edilir diye düşünüyorum.
Oğuzhan için mi?
Oğuzhan'ın evet ne olursa olsun %100.
Oynaması gerektiğini düşünüyorsun.
Bu rotasyona Beşiktaş Oğuzhan'ı şu kadrolar artık kapandı transfer dönemi. Sokamazsa gerçekten çok büyük yara alır şampiyonlukta.
Sokunca da şey yok.
Son 3 maçta 2 tane skoru var.
Hamle yok.
Her ne olursa olsun.
Ama ondan sonraki maçta yine kötü.
Zaten hoca derler devamlılık sıfır.
Devamlılık yok.
Yani bir şekilde sağlanması lazım.
Devamlılık yani sen 5 maç üst üste Oğuzhan iyi oynasın.
Ben buradan bir tane Beşiktaş forması hediye ediyorum.
<laughs> Sen şu 5 maç takıntın senden çok forma götürecek, ben sana söyleyeyim.
Aynen. <laughs> Benim için de bir arkadaşıma iddiaya girdim.
Evet.
Ağzından laf çıktı.
Aynen öyle.
Evet, o da gülüyor zaten.
O da şu an orada kıs kıs gülüyor.
O iddiayı da iptal edelim. Boş ver.
Tamam. Şeyi soracağım sana. Hem Cenk Tosun'un maliyetini resmi olarak bir senin ağzından duyalım. Hem de Güven transferini süper bir zamanlamayla açıkladın. Tebrik ederim, yine bir haber harikası bir hareket yaptın.
Evet.
Güven transferinin perde arkasını ve yorumunu alacağım senden çok kısa.
Vallahi Güven olayı şöyle: 5 milyon euro opsiyonla kiralandı. Sonraki satıştan %20 pay alıyoruz.
Güzel, fena değil.
Ve oynatılmadı, yani orada bir oynama, yani garanti oynama şeyi var. Belli bir maç verilmiş. Maçı söylemediler rakamları. 200 bin euroya yakın cezai bedel var Beşiktaş lehine. Yani Beşiktaş kazanacak eğer Güven oynatılmazsa.
Masa.
İşte inşallah satılır da 5 milyon euroya alırlar Güven'i. Bir sonraki satışta da Güven'i bir 30-40'a satarlar. Oradan da bir %20 gelir.
O da iyi. Tabii yolumuzu buluruz.
Yolumuzu buluruz yani.
Toplam maliyeti 10 milyon euroya çıkarız.
Cenk'in de 900 bin euro maaş, 300 bin euro da şampiyonluk primi. Yani toplam 1.2 Everton'dan alacağı vardı. Benim duyduğum rakamlar bunlar. O şekilde bir anlaşma oldu. İki futbolcu için de hayırlısı olsun. İnşallah Güven Türkiye'de, çünkü ben Güven'in hep sana da söyledim. İdmanlardaki güvenle sahadaki güven arasında çok fark var.
Dağlar kadar fark var değil mi?
Ve Türkiye'de en çok da Güven'e teklif geldi Beşiktaş'ta.
Evet, bu haberin de vardı.
Bunu da söylemiştik zaten, yayınlarımızda anlatmıştık.
Onu sonra aynen öyle %100.
Ama Güven Beşiktaş'ta tutmadı. Olmadı. İnşallah Sergen Hoca da aynı açıklamaları yaptı. Çok yetenekli futbolcu.
Çok.
Aşı tutmadı. İnşallah İtalya'da Lecce kulübünde ona da başarılar diliyorum buradan.
Kesinlikle öyle.
İnşallah kendi adına yakışır bir futbol oynar da
Milli takıma da katkı sağlar, Beşiktaş'a da katkı sağlar maliyetiyle.
İnşallah 5 milyon euroya opsiyonunu kullanır Lecce kulübü.
Aynen öyle. Kendi de katkı sağlamış olur. Hulk'un menajeri alanındaki ilişki nedir yani? Neyin peşindesin abi?
Avukatıyla.
Avukatıyla nedir abi bu ilişki?
Marisa. Ya şöyle, Marisa ile biz bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Yani tanışmadık. Kız numarasını verdi bana. Cansel, onu da kulaklarını çınlatayım buradan. Çok da severim. Brezilya'da yaşıyor şu anda. Türk. O onun arkadaşıydı. Cansel vasıtasıyla biz tanıştık. Yazışmaya başladım ben Hulk transferinden dolayı. O da beni başka birine yönlendirdi. Sonra başka biri bilgileri verdi. Sonra emin olamadım işte şeyim ya, kuşkucuyum ya biraz. Emin olamadım. Aynı soruları Marisa'ya sordum. Ondan da aynı cevapları alınca dedim, tamam bu olay doğru dedim. İyi bir ilişki kurduk. Röportaj verdi sağ olsun bize. Hem de görüntülü video şeklinde yolladı. Güzel bir iş yapmıştık. Valla egoları yok.
Değil mi?
Yani ben şu an çok Türkiye'de, yani isim vermeyeyim. Türk futbolcu, kariyerli bir Türk futbolcu menajerinin arasında bu şekilde konuşmuyor. Ya işte daha sonra arayayım veya ya biten bir şey yok diyor ama bunlar böyle değil. Çok rahat bir şekilde her şeye cevap verebiliyorlar. Sıfır ego.
Süper.
O yüzden Brezilya'ya yerleşmeyi düşünüyorum.
Brezilya, Rio'da. Seni düşünemiyorum Rio. Mia, sen Rio. <laughs> Müthiş bir organizasyon olur.
Evet, Brezilya'ya karşı sempatim var.
Büyük bir ihtimalle pandemi bittikten sonra Brezilya'ya ailece yerleşeceğiz biz.
Manisa yardımcı olur. Evet, bunu Arzu Hanım'a da soralım. Değil mi?
Tabii ki.
Ya?
Gelir, Arzu gelir.
Gelir değil mi?
Gelir gelir.
Banko gelir. Süper.
O gerçi o Kore'yi istiyor ama o Kore manyağı.
Öyle mi?
Evet, Kore'yi çok seviyor. Bütün Kore dizilerini izliyor Netflix'te. Ya böyle bir şey yok ya. Netflix'i açıyorum, ana sayfa full Kore dizileri. O Kore'yi istiyor. Ama ben Brezilya'ya karşı böyle bir sempatim var.
Peki transferin perde arkasını sorayım sana. Limitler ne oldu? Kim indi, kim çıktı? Beşiktaş kulübü teklifinde iyileştirme yaptı mı? Hulk orada indirim yaptı mı? Nedir abi bu transferin perde arkası?
Valla ben her sorduğumda Beşiktaş'ın 1,5 yıllık 3 milyon eurodan bir kuruş yukarı çıkmadığı yönünde bana bilgiler verildi.
Ne oldu?
Bazı arkadaşlar Beşiktaş'ın Hulk'un teklifi aşağıya düşürdü. Hulk 4,5 milyon euro artı bonuslar istiyordu. Rakamları 3 milyon euro bandına çektiğini falan söylediler ama ben hiç o rakamları duymadım. Şimdi duymadığım bir şey için de burada yönetime veya birilerine tepki gelsin diye yalan söyleyemem. Ben duymadım. Marisa da az önce açıklama yapmış.
Evet geldi. Yanındayken geldi bu arada mesela.
Yurt dışına açıklama yapmış. O da Hulk'un parayı hiçbir zaman ön planda tutmadı. Ya adam ya Çin'den
Ya dünyayı kazandı.
inanılmaz büyük paralar kazandı. Bence de o para ilişkisinin olacağını ben Hulk için düşünmüyorum. Hulk kendini Brezilya'da tekrar iyi hissettiğini düşündüğü için Brezilya'yı tercih etmiş. Parasal konulara çok fazla önem vermemiş. Bununla ilgili resmi açıklaması var Marisa'nın. Ben de aynı şeyleri duymuştum. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani belki de Hulk gelseydi Türkiye'ye çok ciddi bir sakatlık yaşayıp sezonu kapatabilecekti.
Çok farklı.
Yani o olmadı diye de karalara bağlayacak durum yok. Zaten Beşiktaş ligin en iyi futbol oynayan takımı. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum ama ben insanların dediği gibi Hulk'un rakamları o kadar aşağıya çektiğini asla düşünmüyorum Göktuğ.
Hulk'un rakamları aşağı çektiğinde demek ki aslında şu noktada şunu söyleyebilir miyiz? Hulk transferinin gerçekleşmeme nedeni Beşiktaş kulübü değil, finansal çok büyük problemler değil. Fakat Hulk'un tercihi bir noktada oldu.
Tabii ki yani ya, evet finansal konular belki işin içinde olabilir.
%100.
4,5 milyon euro verse Beşiktaş belki gelecekti ama Beşiktaş'ın öyle bir parası yok.
Ağzına sağlık.
Bitti mi?
Su gibi gidiyorsun.
Ne çabuk ya.
Ya müthiş anlatıyorsun.
Vallahi ya inanılmaz. Kaç dakika oldu? 20 dakika falan oldu herhalde.
Aynen öyle. Bak patır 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 ama müthişsin ya. Ciddi söylüyorum. Böyle hakikaten su gibi akıp gidiyor.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
İzlerken de keyif veriyorsun.
Ya şeye hakimiz, haberlere hakimiz.
Dinlerken de. Aynen öyle. Konuya çok hakimsin.
Konuya çok hakimiz.
Futbola.
Bir de transfer dönemi Beşiktaş içinde olduğu için bazı konular devamlı onları konuştuğumuz için herkesle artık beyin ezbere kendi konuşuyor.
Tabii refleks oldu artık sende.
Refleks oldu. Mesela güvendi bana 5 milyon euro %20 bu şey gelir var derim. Pay var derim.
Aynen öyle. Bana güven desem sen yine aynı şeyi söyleyeceksin, anladın mı?
Yine aynı şey. <laughs> <laughs> Bak güzeldi.
Anladın mı? Anladın mı? Böyle yine aynı şeyi söyleyeceksin cevap.
Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani artık hep herkes de bunları konuşa konuşa beyin artık kendi kendine bunları böyle salgılıyor. Diyor ki bunları konuş diyor. Biz de bunları yapıyoruz. Yayına destek verdiysek, katkı verdiysek ne mutlu bize.
Verdin, emin ol. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek.
Vermeye devam edeceğim. Daha da eğlenceli, daha keyifli süper programlar yapacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza Futkolik TV'ye abone olmayı unutmayın. Videomuza like'larsanız çok seviniriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.